Bugünkü dersimizde cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Cümle türleri denildiğinde bir kere zihnimizde somutlaştıralım. Hangi başlıkları bilmem gerekiyor? Anlamına göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler ve yapısına göre cümleler olmak üzere 4 başlık altında inceleyeceğiz. Konuya detaylı olarak girmeden önce aslında konunun çok çok kolay olduğunu birkaç örnek üzerinde size göstermek istiyorum. Anlamına göre cümleler dediğim zaman acaba hangi başlıklar var? Ali gitti cümlesine bakalım. Fiili hemen bulalım. Gitti. Gitme işi gerçekleşmiş. Bu işi yapabilmiş Ali. O zaman diyeceğim ki anlamına göre denildiğinde bu cümle olumlu cümle. Ali gitmedi. Gitti değil, gitmedi. Mameyi görüyorsam diyeceğim ki bu cümle anlamına göre olumsuz cümle. Ali gitti mi? Bir soru varsa eğer diyeceğim ki bu soru cümlesi, anlamına göre soru cümlesi. Ali, Ali. Eğer sonunda bir ünlem varsa o zaman diyeceğiz ki bu bir ünlem cümlesi. Demek ki anlamına göre cümleler olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi başlıkları altında incelenecekmiş. Çok kolay. Diğer başlık ise yüklemin türüne göre cümleler. Yüklemin türüne göre diyorsa isim mi, fiil mi? Bir yüklem ya isimdir ya da fiildir. Ayşe koştu. Yüklemi buldum. Koştu. Hemen kip ve kişi eklerini kapat. Köke mekmak getir. Koşmak. Mekmak alıyorsa fiil cümlesi. Diyeceğiz ki fiil cümlesi. Ayşe çok güzelmiş. Yüklemi bul ve kip ve kişiyi kapat, köke odaklan. Güzelmek. Makmeke alamıyor. O zaman bu bir isim cümlesi. Demek ki yüklemin türüne göre denildiğinde yüklemi fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi bu açıdan inceleyeceğiz. Yüklemin yerine göre cümleler. Bakalım, Erdem bu evi almış. Yüklem nerede? Yüklem sonda. Türkçe'de zaten yüklemler genellikle sonda olur. Almış, yüklem ve sonda yer alıyor. Yüklem sonda yer alıyorsa bu cümle nedir? Kurallı bir cümledir. Kurallı cümle. Bu evi almış Erdem. Yükleme bakıyorum, bu yüklem diyebilir miyim? Hayır, artık sizler cümlenin ögeleri konusunu biliyorsunuz. Bu özne. Özne sonda. Benim özneyle işim yok. Yüklemi yakalamaya çalışıyorum. Bu evi almış Erdem. Erdem bu evi almış diye çevirdiğim zaman yüklemin bu olduğunu anlıyorum zaten. Ve ortaya almış yüklemi. Yani kurallı halden çıkartmış. Onun düzenini bozmuş. O zaman bu bir kuralsız cümledir. Kuralsız cümle ya da devrik diyebiliriz biz buna.
Devrik cümle. Bu evi nokta nokta. Bu evi almış mı, satmış mı? Ne yapmış? Okuyucuya bırakmış. Yüklem hiç yok. O zaman yüklem hiç yoksa, bize bırakmışsa cevabı bizim hayal dünyamıza bırakmışsa o zaman bu da eksiltili cümle olacak. Demek ki yüklemin yerine göre denildiğinde kurallı, devrik, eksiltili başlıkları altında inceleyecekmişiz bu konuyu. Ve son başlık yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler yüklem tekse tek yüklemli cümle. Birden çok yüklemi varsa eğer bunu da kendi içerisinde 3 başlık altında inceleyeceğiz. Fiilimsi bulunan, şartlı birleşik cümle ve iç içe birleşik cümle. 3. Sıralı cümle. 4. Bağlı cümle. Şimdi bu derste bu 3 başlığı inceleyip diğer dersimizde yapısına göre cümleleri detaylı olarak işleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Bir kere şunu unutmamak lazım. Cümlenin ögeleri konusunda en önemli ögenin yüklem olduğunu bilmeliyiz. Bu yüzden yüklemin yerine, olumlu olup olmamasına, türe veya bir cümledeki yüklem sayısına göre cümleleri çeşitli gruplara ayıracağız. Demek ki sizin cümlenin ögeleri konusunu çok iyi bilmeniz, özellikle de yüklemi çok çok iyi bilmeniz gerekiyor bu konu öncesinde. İlk başlık yüklemin türüne göre cümleler. Yüklemin türü denildiğinde fiil cümlesi, isim cümlesi açısından inceleyecektik. Şimdi fiil cümlesi neymiş? Yüklemi çekimli fiil olan, çekimli fiil neydi? Bir fiil kip artı kişi ekini almışsa çekimli fiil diyorduk. Olan cümlelere fiil cümlesi denir. Annem evi temizledi. Temizledi cümlemizin yüklemi temizlemek. Köke bakmıyoruz, son haline bakıyoruz. Sonuçta şu son ek çekim eki, kip ekidir. Ondan önce bir yapım eki var. Yapım eki kelimenin yani sözcüğün son halini verir bize. İsim mi fiil mi olduğunu oradan itibaren anlarız. Eğer yapım eki olmasaydı köke bakacaktık. Ama şu an bir yapım eki olduğu için kökte isim ama kökten sonra aldığı yapım ekle fiil olmuş. Temizlemek. Buradan sonra mek mak aldığımda anlamlı olduğunu görüyorum. O zaman fiil cümlesi diyeceğim hemen buna ve kip ekine görüyorum. Fiil cümlesi. Diğer örneğe bakalım. Arkadaşımla dün sinemaya gittik. Fiil cümlesi gitmek. Yarınki deneme sınavına biraz daha çalışmalıyım. Kip ve kişi eki aldığını görüyorsam bir fiilin, bu çekimli fiildir ve çekimli fiiller fiil cümlesidir. Abim gözlük takmaya başladı. Başladı. Baş her ne kadar isim olsa da yapım ekinden sonraki hali beni ilgilendirir. Burası da fiil olduğu için fiil cümlesi diyeceğim.
İsim cümlesi. Yüklemi isim ya da isim soylu sözcük olan cümlelere isim cümlesi denir. İsim soylu sözcük ne demektir? İsim soylu sözcük isim olabildiği gibi bu yüklem sıfat olabilir, zamir olabilir, edat olabilir. İşte o yüzden isim soylu sözcük diyoruz, geniş bırakıyoruz. İhtiyar adam bu evde yalnızdı. Yalnız isimdir. Diyorum ki isim cümlesi. Dolaptaki kekin bir dilimi seninmiş. İsim cümlesi. Sınava girmeden önce çok heyecanlıydım. Heyecanlıydım isim cümlesi. İsim olduğunu anlıyorsam yüklemin türüne göre isim cümlesi diyeceğim. Yüklemin yerine göre cümleler. Yüklemin yerine göre denildiğinde yüklem sonda mı değil mi? Buna bakıyoruz. Sondaysa kurallı cümleydi. Yüklemi sonunda olan cümlelerdir. Kuzenim çok çalışmasına rağmen kazanamadı. Kazanamadı. Yüklemi aldım, sona yerleştirdim. O zaman kurallı cümle. Şairler bambaşka dünyada yaşarlar. Sonda olduğu için yüklem, kurallı cümle. Bu ekmekler çok tazeydi. İsim cümlesi aynı zamanda kurallı cümle. Uyarı. Kurallı olup olmadığını anlamak için yalnızca yükleme bak. Diğer ögelere sakın bakma. Öznesi sonda olabilir. Tümleci sonda olabilir. Bu cümlenin kurallı olup olmadığını etkilemez. Yalnızca yüklemin sonda olması gerekir kurallı olması için. 2. Devrik cümle. Yüklemi sonda olmayıp başta ya da ortada olan cümlelerdir. Gidiyorum bütün aşklar üzerimde. Üzerimde yüklem mi? Hayır. Cümleyi kurallı hale getirelim. Bütün aşklar üzerimde gidiyorum. Gidiyorum cümlemizin yüklemidir ve bakın başa gitmiş, başa yerleşmiş. Başta görüyoruz. Normalde sonda görmemiz gerekirdi. Yüklem sonda olmadığı zaman neye girer? Devrik cümleye. Üst kattaki salonda nokta nokta bu arkadaşı. Ne olabilir? Üst kattaki salonda gördüm bu arkadaşı. Ne yaptı? Yüklem cümlenin ortasında yer aldı. Zaten yüklem yokken biliyorsun cümlede bir şeyler eksik. Üst kattaki salonda bu arkadaşı. Hiçbir şey anlıyor musun? Yükleme ihtiyaç var. Yüklemi tespit edebilirsiniz diye bu şekilde boşluk bıraktım. Yüklem çok ağır bir ögedir. Çok önemli bir ögedir. Ve ortada yer almış, sonda değil. Bu yüzden devrik cümle. Nokta nokta bu ıssız çöllerde. Yalnızım.
Yalnızım bu ıssız çöllerde. Yalnızım isim cümlesidir. Aynı zamanda cümlenin yüklemi olduğu için ve başta yer aldığı için devrik cümledir. Devam edelim. Eksiltili cümle. Eksiltili cümlede ise yüklemi herhangi bir nedenle söylenmemiş cümlelerdir. Ne açıdan bir cümlenin yüklemi söylenmez ki? Bakalım. Düğün el ile, harman yel ile. Bu bir atasözü. Ne olabilir? Bize bıraktı. Düğün el ile, harman yel ile gider. Böyle bitirebilirim mesela. Okuyucuya bırakıyorsa, yüklemini cümlede yer vermemişse yüklemine, onun yüklemi yoktur. Bu yüzden eksiktir. O sebeple eksiltili cümledir. Bu şekilde gerçekleşebilir. Ya da öyle bir baktı ki, genellikle bunu hikaye kitaplarında, romanlarda görürüz. Olayın vehametini, olayın büyüklüğünü sözlerle anlatamam. Varın siz kafanızda canlandırın, hayal edin der yazar. O yüzden de 3 nokta koyar. Buna da diyoruz ki eksiltili cümle. Ve son olarak soru cümlelerinde görürüz eksiltiliyi. Hangi filmleri izledin? Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter, Yıldızlar Arası, o daha bir sürü var. Say say bitmez. Say say bitmez. Devamı var. Bunları izledin demek yerine daha çok var demek istediği için eksiltili cümle bu şekilde karşımıza gelebiliyormuş demek ki. Ve diğer başlığımız anlamına göre cümleler. Anlamına göre cümleler, biraz önce hatırlayacağız ki 4 başlık bakmıştık bunun için. Olumlu cümle, yüklemdeki işin gerçekleştiğini ya da yüklemdeki durumun bulunduğunu gösteren cümlelerdir. Babamı çok özledim. Yükleme odaklan. Özledim. İş gerçekleşiyor. Özleme işi gerçekleşmiş. Bu yüzden diyoruz ki olumlu cümle. Uzun ince bir yoldayım cümlemizin isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Ve yoldayım demek yine durumun olduğunu gösteriyor. Bu yüzden olumlu cümle, isim ya da fiil olması fark etmez. Şarkıyı dinlerken mest oldum. Mest olmak, gerçekleşmiş iş, olumlu cümle. Buradaki önemli nokta şu. İşin gerçekleşip gerçekleşmediğine odaklanmamız gerekiyor. Yoksa yaşanan hadise kötü bir hadise, güzel bir hadise, bunda işimiz yok, dikkat edelim. Örneğin üst katımıza hırsız girmiş. Hırsız girmiş diyor. Yüklem burada. Hırsızın girmesi kötü bir olay. Bu olumsuz cümle olabilir mi? Hayır. Yükleme bakacaksın yalnızca, anlama bakmayacaksın. Yüklem girmiş diyor. Gerçekleşmişse olay olumlu cümle diyeceksin.
Bugün hava güneşli. Bugün hava güneşli. Olumlu cümle. Arkadaşım hiç utanmadan yalan söylemiş. Bu kötü bir şey yapmış olabilir. Buna bakmıyorum. Yükleme bakıyorum. Söylemiş. İş gerçekleşmiş. O yüzden diyoruz ki yine olumlu cümle. Olumsuz cümle, yüklemdeki işin gerçekleşmediğini ya da yüklemdeki durumun bulunmadığını gösteren cümlelerdir. Buradaki önemli nokta şu. Fiil cümleleri ma, me eki ile, isim cümleleri ise sız, siz, sus, süs, yok, değil gibi ek ve sözcüklerle olumsuz hale getirilir. Örneğin bugün evi temizlemedim. Evi temizledim deseydi olumlu ama evi temizlemedim, İş gerçekleşmedi. Mame olumsuzluk ekini görüyoruz. O yüzden diyeceğiz ki bu cümle olumsuz cümle. Bilmiyorum ne haldeyim. Devrik bir cümle görüyoruz bakın. Yüklem başta. Bilmiyorum diyor. Biliyorum deseydi olumlu cümle olacaktı. Bilmiyorum diyor. Olumsuzluk ekini görüyoruz. Peki hocam siz burada mame dediniz. Burada mi görüyoruz. Hemen açıklayalım. Mame olumsuzluk ekini yor kip eki daraltır. Mı, mi, mu, mü'ye çevirir. Aslında bu mame olumsuzluk ekidir. Dikkat ediyoruz, soru eki ile karıştırmayalım bunu. Olumsuz cümle yapma işlevi var yine burada. Dereye taş atmayın çocuklar. Atmayın cümlemizin yüklemi. Atın deseydi olumlu olurdu. Atmayın dediği için olumsuzluk ekini görüyoruz ve olumsuz cümle diyoruz. İsim cümlelerine bakalım. Akşama yemek yokmuş. Cümlemizin yüklemi yokmuş. Yok. Var deseydi olumlu olurdu. Yok dediği için olumsuz cümle olacak. İsim cümlesinde dikkatli oluyoruz. Yemeğiniz çok tatsızmış. Tatlıymış deseydi olumlu olurdu. Tatsız demiş. Sız, siz, suz eki olumsuz yapar isimleri. Yüklem isimse dikkat ediyoruz. Ve yine olumsuz cümle. Arda'nın gözleri yeşil değilmiş. Yeşil değilmiş. Bunu birlikte alıyorum yüklem olarak ve değil edatına odaklanıyorum. Olumsuzluk edatıdır. Yeşilmiş deseydi olumlu, yeşil değilmiş dediği için değil o ismi olumsuz hale getiriyor. Dikkat ediyoruz. Ve bakalım. Duygusal açıdan olumsuz bir durum bulunsa da yüklemde olumsuzluk bildiren bir ek ya da sözcük bulunmazsa cümle olumlu olur. Yani şunu demek istiyoruz.
Dünkü kazada iki kişi yaralanmış. Olaya bakmıyorsun. Ne hissettiğine bakmıyorsun. Kaza kötü bir şey olabilir ama sen sadece yükleme bakıyorsun. Yaralanmış diyor. Yaralanmış, yaralanmamış dese olumsuz cümle dersin. Ama burada iş gerçekleştiği için diyorsun ki olumlu cümle. Yani olay kötü bir şey olabilir. Bir kaza gerçekleşiyor olabilir. Anlamdan sıyrılarak düşünmek zorundasın. Sadece yükleme odaklanacaksın. Neyse ki bu kazada kimse ölmemiş. Ölmemiş, oh ne güzel, bu olumlu bir gelişme diyemezsin. Yükleme bakacaksın. Ölmemiş. Mame'yi görüyorsan hemen diyeceksin ki bu olumsuz cümle. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Genellikle test sorularında sizi anlamdan böyle şaşırtmaya çalışabilirler. Yükleme odaklanmalısın. Olumlu olumsuz cümledeki en önemli püf noktayı söylüyorum. Bazı cümleler biçimce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz olabilirken bazıları biçimce olumsuz olduğu halde anlamca olumlu olabilir. Ne demek istiyoruz ya burada? Böyle çok detaylı bir şey söylüyormuşuz gibi olsa da aslında mantıklı, basit bir açıklaması var. Adını bilmiyor değil. Biçimce olumsuz ne demek? Biçimce olumsuz cümleyi okuduğum zaman cümle içerisinde ben olumsuzluk bildiren bir ek, olumsuzluk bildiren bir sözcük görüyorsam orada biçimce olumsuzluk vardır derim. Adını bilmiyor değil cümlesinde siz ne anlıyorsunuz? Yani adını biliyor mu demek istiyor. O zaman ne anladığını bir yazacaksın. Adını biliyor. Kastettiği şey bu. Adını bilmiyor değil diyor ya. Adını biliyor, bunu demek istiyor. Peki demek istediği bu anlama odaklandığında biliyor dediği için anlam olumlu mu? Evet, diyeceksin ki o zaman bu cümle anlamca olumlu. Fakat anlamca olumlu ama cümleye gel gör bir bak. Değil, olumsuzluk bildiren bir sözcük. Bilmiyor. Mımi'yi gördün, yani mame olumsuzluk eki. Burada da olumsuzluk bildiren bir ek sözcük var. O zaman biçimce olumsuzluk bildiren bir ek ve sözcüğe sahip olduğu için biçimce olumsuz diyeceğiz bu cümleye. Biçimce olumsuz fakat anlamca olumlu. Şöyle düşünün. Eksi, eksi çarptın artı. 2 olumsuzluk artıyı meydana getirdi. Diğer cümleye bakalım. Ne aradı, ne sordu. Ne anladığını yaz. Ne aradı, ne sordu. Yani bu adam hiç beni sormadı. Sormadı ya, sormadı. Bu anlam çıkmıyor mu? Bu anlam çıkıyor. Önce anladığını bir yaz diyorum. Sormadı diyor. Sormadığının içinde mameyi görüyorsun. Anlamca bu iş gerçekleşmemiş yani. O zaman hemen yazıyoruz. Cümle anlamca olumsuz.
Fakat cümleye bir bak. Sorduğu ne, aradığı ne? Bunların hiçbirinde olumsuzluk bildiren bir ek ya da sözcük var mı? Yok. O zaman biçimce olumlu. Cümlemiz biçimce olumlu. Bu kış günü dondurma yenir mi? Bir soru cümlesi var. Yenir mi? Yani yenmez. Çıkan anlam bu. Yenmez. Yenmez anlamca yine olumsuzluk görüyoruz. Fakat cümle içerisinde bir olumsuzluk eki ya da sözcük görmediğimiz için yine diyoruz ki bu cümle biçimce olumlu fakat anlamca olumsuz. Sen istersin de ben yapmaz mıyım? Yani nedir? Yaparım demek istiyorum. Yaparım demek istiyorsam anlam olumlu değil mi? Evet, anlamca olumlu. Çocuklar, bu arada mame olumsuzluk eki eğer geniş zaman kipi kastedilerek olumsuz hale getirildiğinde maz mez şeklinde olur. Yani yaparsın, yapmazsın. Olumlusu yaparsın, geniş zaman kipini RR olarak görüyoruz. Aynı fiili olumsuza çevirdiğimde geniş zaman ekinin mazmez şeklinde karşımıza çıktığını unutmayalım. Mazmez olumsuzluk eki geniş zamanın olumsuzudur. Dikkat edelim. Yaparım anlamca olumlu. Yapmaz mıyım derken geniş zamanın olumsuzluk ekini görüyorsun. O yüzden biçimce olumsuz diyeceğiz bu cümleye. Ve soru cümlesi. Sorgulayan veya cevap bekleyen cümlelere soru cümlesi denir. Soru cümlesi hangi eklerle sağlanır? Mı, mi, mu, mü soru ekleriyle ya da nasıl, ne zaman, kim, niçin, nerede, kaç gibi soru kelimeleriyle soru cümlesi sağlanır. Okullar ne zaman açılacakmış diye sorduğum zaman cevap bekliyorum. Bir cevap istiyorum ve soru anlamını sağlayan sözcük burada. Okullar açılıyor mu diye yine sorduğum zaman soru anlamını sağlayan ise burada soru edatı oluyor. En önemli nokta, bazen soru ekini ya da soru sözcüğünü cümlede görürüz ama anlamda soru anlamı taşımayabilir. Örneğin maşallah nasıl da büyümüş dediğim zaman cümlenin sonuna soru işareti koyamam. Burada bir cevap beklemiyor. Soru sormuyor. Nasıl sözcüğünü görüp hemen aa işte bu soru cümlesidir demiyoruz ama dikkat ediyoruz. Sınavda ne çıkacağını bize söylemedi. Ne çıkacağını, ne soru eki gördüm, soru sözcüğü hemen soru cümlesi demiyorum. Cümleyi okup anlama göre karar veriyorum. Ve son olarak ünlem cümlesi. Ünlem cümlesinde anlam neydi? Şaşırma, korkma, sevinç, böyle Ani duygu değişimlerini hissediyorsak biz bunları ünlem cümlesiyle belirtiyorduk. Ünlemle belirtiyorduk. Örneğin yaşasın okullar tatil oldu cümlesine baktığım zaman cümlede yaşasın sözcüğü coşkuyu gösteriyor. O yüzden sonuna bakıyorum ki ünlem var. Ünlem cümlesi bir coşku bildirdiği için. Eyvah çok geç kaldım. Burada da sıkıntılı bir durum var. Bunu göstermek için yine eyvah kelimesinden sonra ünlem işaretini görüyoruz. Bu arada ünlemin de iki şekilde kullanımı doğrudur. İstersek ünlem bildiren sözcükten sonra virgül atar ve cümlenin sonuna yüklemi yerleştiririz. İstersek ünlem bildiren sözcükten hemen sonra ünlemi katar, daha sonra büyük harfle başlar ve sonra noktayla bitirerek cümleyi sonlandırabiliriz. Böylece cümle türlerinin ilk 3 başlığını bitirdik. Diğer dersimizde yapıca inceleyeceğiz. Hoşça kalın.